Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün karpuz şarabı yapıyoruz. Oldukça fazla sorulan bir şaraptı. Çok soruluyordu. Yaz mevsimlerinin aslında vazgeçilmez meyvesi. Bundan nasıl şarap yaparız diye. Yapımı gayet basit. Fakat sonuç olarak böyle çok yüksek bir beklenti içine girmeyin. Böyle hafif beyaz şarap tarzında biraz da böyle gerisinde karpuz böyle fonda aromasını alıyorsunuz dostlarım. Ama fena değil. Yapılabilir. Elinizde kalan karpuzu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bugün bunu yapacağız dostlarım. Nasıl yapacağız? Şöyle güzel olgun bir karpuz seçeceğiz. Mümkün mertebe şekerli olsun. Fakat karpuzun şöyle bir dezavantajı var dostlarım. İstediği kadar şekerli olsun. Hani böyle yediğimiz zaman bal gibi olmuş, bal gibi karpuz desek bile aslında şeker yoğunluğu çok yüksek bir meyve değil. Yani en azından maya için değil. Bunun için mümkün mertebe şekerli bir karpuz seçeceğiz. Ardından böyle olgun bir şey şöyle gösterelim. Şöyle güzel bir karpuz seçeceğiz dostlarım. Bunun yapacağımız işlem biraz sonra göstereceğiz zaten. Güzel bir şekilde dilimliyoruz, sıkıyoruz, suyunu çıkartıp bir fermenterimize alacağız dostlarım. İşte çıkan meyvenin suyuna göre. Ben size şöyle yaklaşık bir değer vereceğim. Karpuz yaklaşık %50-55 oranında verimli bir meyve. Yani 10 kilodan yaklaşık 5-5,5 litre civarında bir su elde ederiz. Bunun içine de hidrometresi olan arkadaşlarımız hidrometreyle ölçümü yapsınlar. Şeker oranı ona göre yapsınlar. 1080'e tamamlayacaklar. Hidrometresi olmayan arkadaşlarımız için de şöyle yapacağız. Ezbereden dostlarım her bir litre için bir bardak su bardağı dolusu şeker ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ardından mayamızı atıyoruz. Maya olarak eğer ortamınız uygunsa şarap mayası, daha doğrusu beyaz şarap mayası ya da şampanya mayası kullanın. Ama yaz aylarında sıcakta o mayalar çalışmaz dostlarım. Ekmek mayası kullanmanızı öneriyorum. Ekmek mayası kolay bulunur. Alkol oranı tabii şarap mayasına göre daha düşük olacaktır ama yine hatırı sayılır bir alkol üretiyor. Yaklaşık %11-12'ye kadar çıkabiliyor dostlarım. Onun için ekmek mayası kullanacağız. Ne kadar kullanacağız? Her 2 litre için bir çay kaşığı dolusu böyle tepeleme dolu kullansanız yeterli dostlarım. O yüzden ekmek mayasını öneriyorum. Yaz şartlarında hiç ilgilenmenize gerek yok. O kendi kendine çalışır dostlarım. 35 santigrat dereceye kadar çok rahat çalışır. Ama beyaz şarap mayasında 20-25 arasında tutmanız lazım. O yüzden sıkıntılı olacaktır. Tercih sizin. Ben şu anda ekmek mayası kullanacağım. Ve sıktığım suyun yaklaşık işte 2 litre yapacağım. 2,5 litrelik bir fermenterde 2 litre yeterli olacaktır. Atıyoruz ve 15 günün dolmasını bekliyoruz. Karanlık ve serin bir ortam, böyle çok sıcak da olmasın dostlarım. Yani ekmek mayası sıcağı sever diyoruz ama çok da sıcak olmasın. Bunaltmayın mayayı.
Karanlık bir ortamda 15 gün dolmasını bekleyin. 15 günün sonunda ilk başta gördüğünüz o kırmızı pembemsi renk dostlarım, rengi açılacak. Şu şekilde bir renk çıkacak dostlarım. Şöyle dipte de karpuz tortusunu görebiliyorsunuz. Bundan sonra dostlarım bu tortuyu kaldırmadan üstteki berrak kısmı aktarıyoruz. Bir aktarım daha yapmanız gerekebilir çünkü içinde tortu kalıyor. Ardından içeceğiniz zaman buzdolabında bekletirseniz dostlarım soğuk suda biraz da soğuk ortamda biraz daha tortu çöküyor. Böyle üst tarafta berrak bir kısım kalıyor dostlarım. Yapımı gayet basit dostlarım. Lezzetli bir sonuç. Fakat dediğim gibi çok yüksek beklentiye girmeyin. Böyle tam böyle bir karpuz tadı alınmıyor ama böyle dediğim gibi fonda arkada böyle bir karpuzun aromasını hafiften hissediyorsunuz. Ama güzel bir sonuç. Şimdi yapımına geçelim. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.